Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Hoş geldiniz.
sizinle birlikte arkadaşlar Farming Simulator 22 oynuyoruz. Farming Simulator 22'nin yeni bir bölümüne hoş gelmişsiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümün yorumlarına bakmıştım. Bu yorumlarında koyun yeri yap yazmışsınız arkadaşlar. Koyun yeri yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Şöyle şu bölgeye yapmayı düşünüyorum. O bölgeye de yapmadan önce şuradan bir tane şu tarlayı bir sürelim. Sürdükten sonra bunu bırakalım. Süre dursun tarlayı. Tamam, direkt böyle bırakıyorum ya. Sıkıntı yok. Aynen. Sonra traktörümüzü bir çalıştıralım. Yeri yapalım. Yeri yapalım arkadaşlar. Topraklar inşaat. Şunu şöyle çeviriyorduk değil mi? Aynen. Binalar, silolar, silo hatları, hayvanlar. Ha, hayvanlar. Coinler. Oo, bu neymiş? Bu güzel bir şeye benziyor bu arada. Harbi çok güzel bir şeye benziyor da biz yine eskisi gibi şundan mı yapsak? Bundan hiç yapmadım da. Koyunlar ne yiyordu vallahi onu bilmiyorum. 300 tane koyun alıyormuş. Aslında onu şuraya şu şekil yapsak nasıl olur? Bakayım şurasında bir şey var mı? Şurada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Şöyle yapsak nasıl olur? Tam ortaya yapınca da 50.000 alıyormuş da. Bakayım şurada başka bir nesne. Yok, çakışmıyor. Hiç sıkıntı yok o zaman. Şöyle mi yapsam şöyle mi koysam onu bilemedim arkadaşlar. Yola da vermeyelim hiç şeyini. Şöyle bakayım. Tam şöyle güzel. Nerede abi? Burada. Yeri iyi bence. Sizce de yeri iyi mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlık, besin, hayvanlar. Hayvan getirtelim biz bir buraya değil mi? Bak dur. Yardım menüsünü kapatmışız. Açık hayvan nakli. Yerel yaş 8. 0 yaşları alalım. Seç abi. Buraya senden bir şöyle 50 tane senden gelsin. Aynen 50 tane senden gelsin. 50 tane de senden gelsin. 50 tane de senden gelsin. Ya 200 tane olsun işte. Çok güzel değil mi?
200 tane. Oo. 200 tane var ama bunların... Bir dakika, sizin kapınız kapanıyor mu? Kapıyı kapatalım. Tamam, şöyle zıpladık mı zaten direkt giriyor içeriye. Şimdi sizi beslemem lazım. Sizi beslemeyi bilmediğim için hemen şöyle şuradan bir gidelim. Size en arkadaşlar, ben en son bunları beslediğimde, bir hayvanlar beslediğimde bunların gübresini yapıyorduk. O gübre yapmayı hala hatırlıyorum. Bir tane varalım, gübre makinesini alalım bunların. Şimdi abi hayvan satışı diyor, gardırop diyor. Şu kiralanmış eşyaları veririz azıcık sonra. Nerede abi? Büyük çuvallar, palet, balyalar. Bize balya lazım. Mesela şu kara balya. Bir tane bundan al. Kare. Kara diye okudum. Ne kuru otu kara diye okudum. Ana rengi değiştirebiliyoruz mu? Aa, güzel. Siyah olsun. İki tane yeter bence ondan da. Var zaten. Şundan da iki tane alalım. Bir tane daha aldık, tamam. Şimdi paletlerde bizim mineralli yem vardı diye biliyorum. Tohumlar, mineralli yem. İnşallah onlarındır diye biliyorum. Silaj takviyesi diyor. Şeker kamışı, kavak, katı gübre, top sıvı gübre, ağaç fidanları falan. Tohumlar. Tohumlar. Bir de bir açıklamaları yazsa bunların daha güzel olur da. Şimdi bunları aldık. Bunları aldığımız için bize hayvanlarla ilgili şey vermesi lazım. Hayvanlar. Şuradan. Mesela bunlardan bize süt de gelecek değil mi? Yok, bunlardan gelmiyor. Koyun süt verir miydi? Unuttum lan. Arkadaşlar koyun süt veriyor muydu? Bir an beynim yandı lan. İnekten gelir süt, tamam. Yanlış olmasın. İnekten gelir. Şimdi seni bir bağlayalım dostum. Şimdi arkadaşlar bunu bağladıktan sonra şunu bir göstereyim size. Mesela artık onun dışına çıkabilirim. Hepsini yığalım içine. Bırak gitsin abi, hepsi gitsin. Mineralli yem. Tamam. Sonra bundan koyuyoruz. Güzel güzel. Düşsün abi, eksiye sıkıntı yok. Sonra bundan koyuyoruz.
Balya lazım. Hemen balya alıp gelmemiz lazım. Balyayı nasıl alıyorduk? Buradan şu şekil. Depolama menüsünü aç. Bir tane ver. Tamam, bir tane versen bana buradan. Daha iki. Bir tane ver. İhtiyacım olursa bir tane daha alayım da. Şöyle sıkıntı yapmasın bize. Çok güzel ya. Kendi balyamız kendimizde olduğu için sıkıntı çıkmıyor. Keşke ilk başta şu şeyi koymasaymışsın. Çünkü birazcık fazla kaçtı o. Şimdi sen bir geç şuraya dostum. Biraz da senden koyalım. Gübreç olmasın diye uğraşıyorum. Bulamaç gibi bir şey oluyor. Ondan sonra yem bozuluyor. Kasayı full boşaltman lazım. Bir yere gideceğim, boşaltacaksın. Hop şöyle yaptık. Azıcık da şunu arttırıyorum. Tamam, birazcık da balya ekleyelim. Ekliyorum. Biraz daha şöyle. Eklenmedi. Neden eklenmedi? Ay, çok ekledim, çok ekledim, çok ekledim. Hayır. Bakalım. Tamam, mineralli besin şeyi oldu bu. Hepsinin yeşilli olması gerekiyor diye biliyorum. Doğru biliyorum. Diye biliyorum. %7'yi geçme. Tamam. Az bir şey kalmış. Şu az bir şeyi de tamamlayalım gidelim arkadaşlar. Ne eksik biraz? Saman balyası koyalım. Şöyle yanına geçiyorum ki çok atmayalım içine diye. Tamam mıdır? Doldu arkadaşlar. Doldun mu? Aynen dolmuş. Bir gidelim bunu dökelim. Dökmeye çalışalım. Bu olmazsa arkadaşlar dönüp geleceğiz. Sadece en üstteki yeşil kuru otla ve en altın bir üstündeki samanla karıştıracağız sadece. Çünkü o iki işareti görmüştüm. İnşallah o iki işaret değildir sadece. Şu mineral yem olarak alıyordur. İnşallah diyoruz. Ve şöyle kapısının önüne gelip boşaltma yapalım diyecektim. Abi öyle bir yere şey koyulmuş ki. Bu değil miymiş?
Dur. Boşaltma yönünü seçelim. Solda. Evet arkadaşlar. Bir tık patladık gibi, bu değilmiş. Burası ne? Neyse. Bunun içindekini nereye boşaltabiliriz abi? Vallahi bunu bir yere boşaltmamız lazım. Aa, aklıma geldi. Bir saniye arkadaşlar. Size ben hemen şunu göstereyim. Nerede abi? Bir tane de şey kuralım, tamam mı? Dur abi. Yanlışlıkla şeye geçtim bir anlık. Ya şu hayvan satıcısına girip duruyorum ya. Gıcık git. Heh. Üretim. Üretimde miydi? Siloya değil de. Heh, benim bir tane modlu silo vardı da. Ona bakıyorum arkadaşlar. Aa evet bu. Yok. Modlu değil. Samanlık. Aa doğru, bu samandan başka bir şey almıyor. Şunlar ne alıyor abi sadece? Şuraya bakak. Yok abi, üstlerinde şeyi de yok. Tahıl silosuymuş. Silo hatları, konteynerlar. Yok. Birincisinde şey yapamadık. Şöyle deneyeceğim. Bir saniye. O kalsın. O kalsın. Sıkıntı yok. Onun içindeki mineral yem olduğu için mineral yem karışımı. Sıkıntı yok yani ondan. Şöyle yapacağım. Kiralayacağım abi. 2500. 2550'ye iki tane. Aynen. Şimdi şu şekil yapalım. İkisini de içine şöyle koyacağım. Birer tane koyacağım. Tamam mı? Sadece bir tanesinin içine saman balyası koyacağım. Bak mesela şöyle saman balyasını koydum. Tamam. Hemen sizi bekletmeyelim arkadaşlar. Götürelim. İnşallah arkasındaki saman balyası düşmez. Düştü mü? Düştü herhalde abi. Çevrilelim bir tane. Bırakamıyorum eşyayı. Tamam, çevrildik. Mesela bu böyle mi alıyor? Aynen düşmüş. Onu merak ettim. Şunu şu şekil şuraya getirdim. Değişik bir şey. Şöyle yapalım. İki araç kiraladık. İkisine de ayrı ayrı koymaya gerek var dediydim. İkisini de bir karıştıralım.
Hadi ucu ucuna geçme. Tamam, dur bakalım. Böyle mi oluyor? Aa, yemlik. Tamam arkadaşlar, bulduk. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Bak. Verelim abi. Aa evet bak, yemlikleri dolmaya başladı. Besinleri 6131 litre. Bakayım, hayvanlar sağlık. Sağlık %100. Şimdi burada acaba olay ne? Suyunuz da var. Aa, barakanın ışıkları falan da var. Şunu bir çekelim. Kusura bakmayın, rahatsız oldunuz. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Şu bir tane kiraladığımızı hemen atayım gitsin. Şu şey durabilir. Ondaki mineralli yem olduğu için arkadaşlar sıkıntı yok yani. Siz kafaya takmayın onu. Şimdi onun içindeki orada beklemeyecek. Şşş, lan. Abi yanlışlıkla içeri attım. Gerçekten. Bir içeri kaydediliyor, pardon. Şöyle. Bunu bunun içine bırak abi. 9000 litre. Bu zaten 20.000 falan alıyor diye biliyorum. Şuraya geldik. Şuradan hemen arkadaşlar. Paletler, balyalar. 4 adet aldım. Besinlere iyi bakacağız. Bu balyaların nasıl yapıldığını da öğreneyim. Onları yaparız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bunları ekmiş olurum. Attık içeriye. Bakayım. Aynen yeşil olarak gözüküyor. Birazcık da bunun içeriye bundan depolayayım. Siyahtan da getireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle gittik aldık. Evet. Şunu da aldım. Gidiyorum. Şimdi abi seninle kaç bin litre oldu? Oo, 17.000 litre. Dur. Şey fazla gelmiş. Hemen. Hemen indiriyoruz arkadaşlar. Yanlış yaptım bir. Onu fark ettiyseniz. Özür dilerim. Şuradan şöyle bir tane. Gel bakalım. Yem oluyor ya, o yüzden şu ikisinin de yeşil olması lazım. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi yeşilse sıkıntı var demektir. Abi kusura bakma ama olmadı bu. Bu olmadı arkadaşlar.
Gerçekten. Nasıl olmadı ya? Dökülüyorsa verelim ya. Sıkıntı yok. Böyle verelim. Ben iki tanesini koyunca direkt şey yapmaz diye düşündüm ama şöyle bir geldim kenara. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Almıyor değil mi? Tamam neyse arkadaşlar, biz olayı çözdük. Hiç sıkıntı yok. Oo. Kardeşim bir çekilir misin adamın önünden ya? Adam işini yapıyor bak. Burada adam ne güzel işini yapıyor. Kadınmış, pardon abla. Evet, bunun olayını çözdük arkadaşlar. Buradan biraz zararımız oldu. Sıkıntı yok ama. Bunu bırakalım. Bunları kirasını verdik zaten. Bunları vereceğim. Bir sonraki bölümde yapmamı istediğiniz başka bir şey varsa, oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Her oyunu açız. Alırız. Sıkıntı yok. Buradan besinleri 9000 litre varmış. Bence şu anlık yeter. Abim koşmayın dışarı. Hadi bakalım. Bu kadar. Evet, iki tane de şöyle size şey göstereyim. Şeylerim var. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu bölüm böyle bir bölüm oldu diyecektim ki tam abi. Şurayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yardımcıya çalışmayı bitirdi. Abi ne alaka? Gerçekten çok alakasız çalışmayı bitirdi. Oğlum. Abi tarlayı algılamıyor mu acaba bunlar? Gerçekten diyorum. Tarlayı nasıl algılayamıyorsunuz? Vallahi arkadaşlar ben anlamadığım şey şu. Bunlar niye tarlayı bırakıyorlar? Bir sıkıntı mı var acaba? Bu oyunda mı bir sıkıntı var? Anlamadım da. Şey diyormuşum arkadaşlar. Yükleyip tekrar sileyim, yeniden seriye başlayalım. Oyun bir düzelsin diyormuşum. Vallahi öyle bir şey yaparsak çok kötü olur. Şuradan şöyle bitti arkadaşlar. Evet. Şunu bir ayıralım. Ayıramadık. Katlanma sırasında ayrılmıyormuş. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kısa videolar aslında daha iyi. 17, 15 dakika, 10 dakikalık videolar aslında daha iyi. Çekebildiğim kadar kısa çekmeye çalışacağım videoları. Uzun hiç çekmemeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yapmamı istediğiniz bir şey varsa yapabilirim. Her şeye açığız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.